Alo.
Abi iyi misin? Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum.
Telefonu attım. Hastanedeyim.
Evet biliyorum. Bütün şehir çalkalanıyor. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Beni merak etme.
Hangar basıldı. Bütün türeller tutuklandı. Bana anlatman gereken bir şey var mı?
Bunları sonra konuşuruz. Sen şimdi eminsin değil mi? Şirket üzerinden sana ulaşabilecekleri hiçbir açık bırakmadın.
Hayır, bir takım yabancı şirketlere ulaşabilirler. Ama orada da muhatap bulamayacaklar.
Güzel. Şimdi senden sessizce beni beklemeni istiyorum. Ben gelene kadar hiçbir yere çıkma. Hiçbir şey yapma. Tamam mı? Kapıdaki korumaların sayısını da arttır.
Tamam.
Tamam. Ben yine arayacağım seni. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Kolay gelsin.
Baba ne yapacağız?
Artık yapacak bir şey yok oğlum. Hepsi benim suçum.
Olur mu baba? Benim demiştim. Hayatımızı mahvettim. Baba, bütün suçu üzerime almaya razıyım ben. Yeter ki sana bir şey olmasın. Zaten artık benim buradan kurtulmam imkansız.
O kadar basit olacağını zannetmiyorum o işin.
Niye? Avukatla konuşuruz. Babam emekli olduktan sonra o da her şey diye ifade veririm.
Kime neyi inandıracaksın ki? Bütün ilişkilerimiz, en ufak hatamız, en ufak açığımız bu işle ilişkilendirilecek. Sen merak etme. Seni burada tek başına bırakacak değilim.
Ne olursa olsun seni çok seviyorum baba. Hep senin gibi başarılı bir iş adamı, senin gibi baba olmaya çalıştım.
Oldun da zaten. Sadece baban günahlarını örtmeyi bildi. Sen bilemedin.
Hayırdır kardeş? Nereye?
Durumu nasıl diye bir bakmak istedim.
Doktor izin vermiyor. Merak etme, iyi ama. Eskisi gibi ayağa kalkacak. Ondan sonra da ona bunu yapanlardan hepsinden intikamımızı alacağız.
Çok sevindim. Resmen bizi kurtarmak için kendini feda etti.
Komutanım uyanınca bir de ondan dinleyeceğiz bu hikayeyi.
Elbette. Elbette.
Abi.
Mahur.
Abi iyi misin?
Canım iyiyim, iyiyim güzelim, merak etme. Sen, sen iyi misin? Hepinizi bıraktılar mı?
Babamla abim içeride hala.
Allah'ım nereden geldi bunlar başımıza?
Abim Maraşlı nasıl?
Kötü bir tanem. Çok kötü. İki defa karnından bıçaklandı. Yaraları da çok ağır. Yani ben de yaralandım ama benimki hafif.
Abi kim, kim niye yapar böyle bir şeyi?
Bilmiyorum güzelim, bilmiyorum. Tek bildiğim hepimizin hayatını kurtardı.
Hangi odada, nerede görmem lazım onu?
Mahur, görmesen daha iyi.
Hayır abi, görmem lazım onu. Sesimi duyması lazım. Sesimi duyarsa dayanır. İyi gelir ona sesimi duymak.
Bir tanem bak doktorlar da söyledi. Durumu kritik. Belki sabaha çıkmaz diyorlar. Biz en iyisi her şeye hazırlıklı olalım. Yapma. Yapma bir tanem. Perişan etme kendini, yapma.
Abi güçlüdür o. Güçlüdür o. Ben inanıyorum. Dayanacak o. Daha önce de vurulmuş, dayanmış. Benim onu görmem lazım. Nevzat.
Durum ağır. Çok kötü yaralamışlar komutanımı.
Neden polis var kapıda?
Koruma için.
Nevzat, benim onu görmem lazım. Görebilirim değil mi?
Tamam. Doktordan bir izin alalım, gel.